Merhabalar, ben Nurcan Demirkıran, e, tarih öğretmeniyim. Aynı zamanda e, iki bin yirmi iki bin yirmi üç yılları arasında Yıldız Teknik Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yaptım. E, yüksek lisans konum Kadınların Hafızasındaki Harp, e, Türk ve Müslüman kadınların otobiyografik eserlerinde Birinci Dünya Savaşı'ydı. Ve kadınların Birinci Dünya Savaşı'nda çektikleri sıkıntılara kendi öz anlatıları üzerinden değinerek cephede, günlük hayatta, toplumsal hayatta, eğitimde ne gibi sıkıntılar çekmiş bunların üzerinde durdum. Bu, benim tezim bu şekildeydi. Bu hafta, e, içinde bir, e, arkadaşımız sağ olsun Twitter'da benim tez konumumu sevdiğiyle ilgili bir tweet attı ve bu çok fazla etkileşim aldı. Bunun üzerine ben de Instagram sayfamda, e, paylaştım. Tez konumu paylaştım. Hoşuma da gitti açıkçası. Çünkü YÖKTEZ'e yükledikten sonra oradaki, e, okunma sayısını bilmiyoruz, tıklanma sayısını bilmiyoruz. Boşluğa bırakmış gibi oluyoruz aslında tezimizi. E, ben bunun üzerine, benim paylaşımım üzerine de bana birçok soru geldi. Ya da günlük hayatta yapan arkadaşlar da sorular soruyor. Ben belki imkanı olmayan, birilerine sorma imkanı olmayan ama, e, YouTube'da bu konuyla ilgili video izlemek isteyen insanlar varsa diye, e, birkaç yüksek lisans yaparken dikkat edilmesi gereken konulara dikkat çekmek istiyorum. Buradan da paylaşmak istedim ve bu videoyu bu nedenle çekiyorum. Bazen kelimeleri çok yanlış yerde kullanabiliyorum. Yani bu benim düşünmeden konuşmamla ve çok hızlı konuşmamla alakalı bir durum. Şimdiden, e, bir hatam, kusurum olursa affola diyerek başlamak istiyorum yüksek lisansa dikkat edilmesi gereken konulara. Öncelikle yani bahsettiğim aşama artık bir yerde bir kurumda yüksek lisans yapanlar için geçerli. Yani ALES puanınızı almışsınız, işte Y D S ile ortalamanızı bir bölüme başvurmuşsunuz ve kabul almışsınız diye düşünerek cevap veriyorum. Burada ilk dikkat etmeniz gereken şey ders kredisinin ilk sene tamamlanması. Yani birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere iki ayrı bir ders dönemi var. Ve sizin üniversitenizin, e, yüksek lisans mezuniyet kısmında, e, bazı şartlar vardır. Bunlardan bir tanesi de ders kredisinin tamamlanmasıdır. Yani örnek veriyorum, yirmi bir ders kredisini, e, tamamlamak zorundasınız. Bunları iki ders döneminde, yani birinci dönem ve ikinci dönemde tamamlamanızı tavsiye ederim. Ben mesela bu konuda hata yapmıştım. E, ben Covid döneminde yüksek lisansımı yaptığım için, e, hem çocuklara uzaktan ders anlatıyordum hem de kendi dersimi de uzaktan aldığım için, e, evet sonrasında WhatsApp grupları vesaire kurduk ama derse başlama döneminde, ders seçimi döneminde maalesef tanıdığım kimse yoktu. Ve ben, e, işte o zaman otuz saat derse girdiğim için haftalık çok yoğun bir dönem olduğu için, e, az ders sayısı seçmişim. Yani bunu kendi isteğimize göre seçtiğimizi düşünerek dört saat ders seçmiştim ve hatta Belki bir tanesi az iki kredilik falan, yani çok az krediye tekamül ediyordu. Bu nedenle bana bu söylendiğinde arkadaşlarımızla sonrasında işte WhatsApp grubu vesaire kurduğumuzda, iletişimize iletişime geçtiğimizde hani ilk senede ders dönemini bitirebilmen için bu krediyi tamamlaman gerekir dendiğinde e, maalesef ikinci dönem çok fazla ders almak zorunda kaldım krediyi tamamlamak için. Bu benim yorulmama, e, büyük problem yaşamama neden oldu. Çünkü her hafta hocalarınız e, sunumlar veriyor, ödevler veriyor, okumanız gereken makaleler ve kitaplar var. Ve ayrıca ben de çalışıyordum. Kendi girdiğim derslerim de vardı. Bu benim çok zorlanmama neden oldu. O yüzden siz de eğer iki dönemde, yani bir senede e, ders dönemini bitirmek istiyorsanız buna dikkat edin. Mezuniyet kredinizi doldurmaya dikkat edin. E, bir diğer konuysa ki böyle yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü tez dönemine daha fazla zaman kalıyor. Tez döneminde çok fazla sıkıntı çıkabiliyor. E, sizden kaynaklı olmayan durumlardan bile e, teziniz uzayabiliyor. Tez, yani baştan yazmaya başlamak zorunda kalabiliyorsunuz. Konunuzu değiştirmek zorunda kalabiliyorsunuz. Kaynak yeterli çıkmazsa seçtiğiniz konuyla ilgili ya da siz o konuyu yapamayacağınızı düşündüğünüz noktada e, tez döneminin uzamasına ve başka sıkıntılar çıkmasına neden oluyor. Bir diğer konu ise e, tez konusu. Yani e, tez konunuzun aslında gittiğiniz üniversiteden, seçtiğiniz bölümden bile aşağı yukarı ilgi duyduğunuz bir alan vardır. Ben tarihçi olduğum için örnek verirken tarihten vereceğim ama bu sosyolojide de, psikolojide de ya da hangi alanda yapıyorsanız çok değişeceğini zannetmiyorum. Yani işte mesela orta çağ duyuyorsunuzdur e, ya da ilk çağ konularını tart- e, araştırmak istiyorsunuzdur ya da işte Osmanlı kurumlarını araştırmak istiyorsunuzdur, Cumhuriyet tarihi çalışmak istiyorsunuzdur. Bir alan vardır kafanızda, yani bir e, spesifik konu olmasa da illa e, ilgi duyduğunuz bir şey vardır. Burada önemli olan konu danışman hocanızın seçimi. Şimdi e, öncelikle danışman hocanızı siz seçmiyorsunuz. Danışman hocanız sizi seçiyor. Ders seçiminde e, sizin ilgi duyduğunuz konularda hangi hocalar var üniversitede? Buna da dikkat etmek gerekiyor. Ve ders seçimi yaparken danışman hocanızın olmasını istediğiniz kişilerin dersini alın ve birden fazla dersini de alabilirsiniz. Çünkü o hocayla iletişime geçmek, tanışık olmak, e, tanışmış olmak çok önemli. E, sizi biliyor olması, e, belli bir kriterlerin oluyor hocaları. İşte sen e, on sekizinci yüzyıl ya da on dokuzuncu yüzyılda bir konu çalışıyorsan Osmanlıca bilmen gerekiyor ya da e, Osmanlıca'ya hakim olman gerekiyor. Seçtiğin döneme göre yabancı dil bilmen gerekiyor. O, Hocaların çalıştıkları, e, alanla ilgili bazı kriterleri mevcut ve sen bunları karşılıyor musun? Bu da önemli. E, o yüzden hem kendinizi göstermek, işte çalışkansanız çalışkanlığınızı göstermek, bu konuda çalışmak istediğinizi göstermek için, e, ders döneminde hangi konuda çalışmak istiyorsanız ve hangi hocayı kendinize danışman hoca olarak seçmek istiyorsanız ondan dersler almaya dikkat edin. E, iletişiminizi güçlü tutun. Lisansta böyle bir şeye ihtiyacınız yok ama yüksek lisansta var. E, istediğiniz danışman hocayla çalışmak istiyorsanız o hocayla, e, iletişim halinde olmak zorundasınız. Şimdi ya hiç tanışmadığınız hocayla da olabiliyor mu? Tabii ki olabiliyor. E, bu olmaz diye bir şey yok ama işinizi kolaylaştıracak durumlardan bahsediyorum. Bir diğer konu ise, e, danışman hocanızı seçtiniz. Danışman hocanız belli, sizi kabul etti, sizi seçti. Şimdi, e, genellikle bazen hocalar tavsiye ediyor. Benim konumu da, e, benim danışman hocam tavsiye etti. Çünkü kendisi de işte Birinci Dünya Savaşı ile ilgili erkek hatıratları üzerine çalışıyordu. Ben biliyordum yani ve diğer videolarımı izleyenler varsa yani edebiyata ilgim var ve hocamın çalıştığı konu benim çok hoşuma gitti. Ve bana da işte yine edebiyatla, tarihle ilişkili bir konu gelebileceğini de düşündüğümden, yani bilerek zaten Mehmet Beşikçi Hoca'yı seçtim. Ee, benim arayıp da bulamadığım konu gibi oldu. Hocam işte daha önce birisi, e, birisini önermiştim ama yapamadı, bu konuya baş, yürütemedi ve bıraktı deyince ben seve seve, hem çünkü, e, tez konumu belirken, belirir, belirtirken yazmıştım. Yani ben, e, edebiyatı seviyorum, edebiyatla alakalı da olabilir. Bazı örneklerini göstermiştim. Hem kadıntarihi, e, feminist bir yerden kadıntarihi istiyorum, kadınlarla ilgili araştırmalar yapmak istiyorum diye belirtmiştim. E, sağ olsun o da böyle böyle bir konu var ama daha önce bırakıldı. E, kaynakları senin arayıp bulman gerekiyor, ne düşünüyorsun dediğinde ben seve seve kabul ettim ve iyi ki etmişim. Çünkü çalışırken başka bir konu olsaydı yapamazdım. Yani burada aslında kendimden yola çıkarak demek istediğim şey, eğer konuyu sevmiyorsanız bu süreci yürütmeniz ve tamamlamanız çok zor. E, çünkü işte okunmak istemezsiniz, yazmak istemezsiniz, sizi ona tutan bir şey yoktur ve tez yazarken kendi kendinizesiniz. Yani o süreci kendiniz atlatmak, kendiniz yürütmek zorundasınız. Ee, sevmediğiniz bir işin içerisinde, e, bunu bit-, bitirebilen ben çok az kişi gördüm. Ee, tamam hocanız tavsiye edebilir ama kendi içinize siniyorsanız, evet ben bunu yapabilirim diyorsanız, e, lütfen o konuyu çalışın. E, yoksa dediğim gibi kendi istediğiniz konuyla ilgili zaten hocalara başvurun. Açıkçası, e, ben hem çalışıp Okulda gidip ders anlatıp sonra gidip, e, işte haftada bir gün çalışanlar için boş gün var. Benim hafta sonunda o günüm tamamen kütüphanede geçiyordu. Yani diğer günlerim çalışma. Böyle bir süreci kendime hiçbir zaman ayırmadan, e, ve işte tam pazar günü bir ivme yakalıyorum, işte yazabilirim diyorum. İki gün çünkü cuma günü örnek veriyorum boş günüm. Cuma günü, e, ne yap-, ne yapmışım onu hatırlamakla geçiyordu. İşte cumartesi günü okuyorum ediyorum. Pazar günü yazmakla ilgili tam bir ivme kazandım. Hop tekrar başa dönüyorum. Okulda gidip ders anlatmaya başlıyorum gibi bir süreç içerisindeydim. E, böyle bir dönemi çok düşündüm yani. Dedim ki bıraksam mı yani? Çünkü zorunluluğum yok. Zaten bir meslek sahibiyim gibi bir yerden. Sonra çok pişman olacağımı düşünerek dedim ki sen pişman olacaksın, yapma, pişman olursun ileride. İkincisi ise çalıştığım konu, e, beni süreçte kalmama fayda sağladı. Çünkü kadınların çektiği sıkıntılara, işte bir meslekte ilk kez var olma, ilk kez okula gidebilme, okuyabilme, e, erkekler içerisinde çalışabilme, hakaretlere, yüz çevirmelere, engellere, bizzat kendi babalarının, bizzat kendi eşlerinin engellerine rağmen, e, kendi alanlarının öncüsü olabilmeyi de görü-, görüyoruz bu otobiyografilerde. Yani onlar bana çok ilham kaynağı oldu. Onlar o zor şartlarda birçok şeyi başarabilmişlerse, ilk avukat, işte ilk kadın doktor, işte savaşta, e, cephede mücadele edebildilerse, cephe gerisinde bu açlıkla, yoklukla mücadele edebildilerse, benim zorluğumun hiçbir şey olduğunu düşünerek de, e, bu yola tutunabildim. O yüzden siz de lütfen, e, size ilham olacak, motivasyon kaynağı olacak konuları seçin. E, tez döneminde hoca ile iletişimde kalın. Yani, e, gidebildiğiniz kadar fazla gidin, fazla yazmaya çalışın. E, birçok şey yazdıktan sonra, e, hocanız beğenmeyebilir, atabilir. Çok oldu yani benim neredeyse bir bölüme yakın konuyu bu konuyla alakası yok deyip de, e, tezimden çıkardığımız şeyler oldu. iki yüz küsürdü normalde benim. E, yani iki yüz küsüre tekamül edecek kadar tezim vardı. E, hiç alakası yok konumuzla. İşte bu kadar büyütmeye gerek yok vesaire diye gittiğimde, e, üstünü çizdiğim ve kullanmadığım çok fazla kısım oldu. Aslında tez yazım süreciyle ilgili de şeyler paylaşabilirim ama video daha fazla uzun olsun, olsun istemiyorum. Sizin sorularınız varsa, e, yazabilirsiniz. Hem Instagram sayfamdan da yazabilirsiniz. Videonun altına da yazabilirsiniz. E, tez yazma süreciyle ilgili bir videoda seve seve paylaşırım. E, teşekkürler buraya kadar dinlediyseniz. Umarım yardımcı olur, bir faydasını görürsünüz.